Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. Yani MİNHACUD TALİBİN dersine devam. İmam Şafii'nin mezhebi. Babul Gusül. Nasıl gusül alacaksın? Şafii Hanefi'ye göre. Benim bildiğim Hanefi çok geniş bakar. Başına su dökersen, her yeri ıslatırsan bu gusül olmuştur. Niyete ihtiyacı yoktur. Şafii mezhebinde niyetle beraber biraz da sıkıştırma var. Mucibuhu el mevttur. Adam ölürse yıkayacaksınız. Niçin? Ve lekad kerremna beni Adem'in inceliğini bir de emir taabbudidir. Son cenazesini yıkacaksın. Ve hayddır. Kadın hayze girerken yıkanacaktır. Ve nifastır. Doğum. Lahye fiddin. Ve keza vilade bila bibelelin. Çocuk kupkuru çıkmış. Oluyor. Filasah. Ve cenabetun bi duhuli haşefe. Kadının yanına haşefe nauzu billah ev kadriha ferce giriyorsa ev bi huruci meniyyin. Benim bildiğim burada hiç Hanefilerin bir itirazı yok. Hepsi aynıdır. Ve bi huruci meniyyin min tarikihil mu'tad. Avretinden meni çıkarsa cenabete neden olur. Ve gayrihi. Tarikil mu'tad zekeridir. Gayrihi diyelim karnından çıktı. Belinden. Karnından çıkmaz da belinden. Ve yu'rafu bi tedeffukihi baba. Şöyle meni atarken tedeffuk atar. İmam Ebu Yusuf demiş ki tedeffuk olmadığı anda cenabet olmaz. Ev lezzetin bi hurucihi. O meni çıkarken nev'i lezzet verir diyor. Ev rihi acinin ratben. Yani hamur kokusuna benzer. Ratben eğer kuru olmazsa. Ev beyadı beydin caffen. Kuru olursa beyadı beyd yani bir yumurtanın beyazlığına benziyor. Lahye fiddin insanın suyu budur. Kur'an-ı Kerim'de viladet noktasında minhu erkeğe gönderir. Şu anda elhamdülillah bilim de bu yola geldi. Çocuğun, ceninin varlığı, onun erkek veya kız olması belirleyen erkeğin suyudur. Elhamdülillah Kur'an ne kadar doğru olduğunu bilim de inşallah iman getirecektir. Fe in fukideti sıfatu felâ gusül. Baktın ki bu sıfatlar yok. Yani ne Yumurtanın beyazına benziyor. Kokladın, yaştır. Kokladın, baktın ki bir hamur kokusu da vermiyor. Ve bir su senin pijamana yapışmış. Sen o zaman cenabet değilsin. Çünkü sıfatlar yok. Fela gusl. Dedi vel mer'atu kerreculi. Kadın da suyu var. Hele de bilim kadının suyu var olduğunu çoğuları ispatlamamıştır. Ama Kur'an ispatlıyor. Kadında su var. Erkeğin suyu belirgendir ceninde ama kadının da fonksiyonu renginde vesaire bazı fonksiyonu var. Onun için İslam dininde çocuk babaya nispet edilir. Hayvandan tam ters. Hayvan anaya nispet edilir. İnsanlıkta ise babaya nispet edilir. Ve yahrumu biha ma harume bil hades. Cenabetli olursa abdestsizlik ne yaparsa o da öyle. Adam cenabet ise namaz kılamaz. Oruç tutabilir mi? Tutabilir. Kur'an okuyamaz. Ama abdestsizse Kur'an okuyabilir. Elini Kur'an'a veremez. Doğru. Vel muksu bil mescidi, bir camide kalamaz. Ama hocam bizim aileler hacca gidiyorlar. Hayze girerler. Eğer hayızda kalırsa uçak gelir, kadınlar orada kalır. Cidden dört mezhepte burada büyük bir problem var. Kadın hacdedir, geri dönerken eğer orada hayzı bitene kadar kalırsa uçak gelir. Uçağın belli saatleri var. Orada İbn-i Teymiye'nin fetvasını genelde verirler. Ne? Kadın avretini kapatır. Temiz bir şekilde Bismillah deyip Kabe'nin etrafında tavaful ifade yapacak. Dönebilir. İbn-i Teymiye bu fetvayı verdi. Eğer siz o tekilerin fetvasına kalırsanız kadın orada kalır, uçakta kalabilir. Vel Kur'an. Kur'an'a el vuramazsın, okuyamazsın cenabet iken. Ve tahillu ezkaruhu la bi kasti Kur'an. Kur'an'ı zikir olarak yapabilirsin. Mesela elhamdülillah dua babında okursan o kastla caizdir ama Kur'an niyetiyle okuyamazsın. Ve akalluhu niyetu raf'i cenabe. Şimdi kaslın en akallı. Benim niyetim cenabeti bedenimden kaldırmak istiyorum deyip su dökeceksin. Önce başına, sonra sağına, sonra soluna, bu sünnettir.
Ev istibahatu müftakirin ileyhi. Müftakirin ileyhi ne? Mesela ben Kur'an okuyacağım. Niyetim ben Kur'an'ı okuyacağım diye su dökebilirsin. Hanefilerde böyle bir şey yok. Niyete ihtiyacı yok. Çok sehel. Suyu dök yeterlidir. Ev edai fardil gusli makrune bi evveli fard. İlk farzı yaparken farz-ı guslün edası diyorum. Ben niyetim farz-ı guslün edasını yerine getirmek içindir. Şafii innemel a'malu binniyatı ile mana verir ve böylelere girmiş. Ta'mimu şa'rihi ve beşerihi. Her yerini ıslatacak. Şa'ar kıllarını, beşer derisini. Ve la tecibu madmada ve istinşak. Hanifi'de var. Hanifi'de bu Hanifi'ye gönderme yapıyor. Madmada ağzına, istinşak buruna Hanifilere göre vaciptir. Şafi'de böyle bu sünnettir. Ve ekmeluhu izaletul kazeri sümmel vudu. Önce pisliği temizle bedeninden, sonra abdest alacaksın aynı namaz gibi, sonra bu büyük abdest cenabeti kaldıracak. Ve fi kavlin yuahharu gasle kademeyhi. Ayaklarını yıkama. O nerede olur biliyorsun? Leğende. Eskide leğende yaparlardı. Adam ayağını aşağı bırakıyor. Ta çıkana kadar karışmıyor. Yukarı temizliyor. Çıkarken ayaklarını yıkıyor. Bu iş bitti. Onu bazı alimler demiş, ayaklarını geride bırak. Sümme taahhudu maatifihi. Maatif yani kulaklarını, böyle derin yerlerini, böyle koltuk altlarını su yerleşmesi lazım. Sümme yefidul ma ala ra'sihi. Suyun üzerine, böyle başın üzerine su dökecek. Ve yuhalliluhu, karıştıracak. İçine su girsin. Sümme şıkkil eymen, sümmel eyser ve yedluku, kovalayacak. Ve yusellisu, üçer üçer yapması güzeldir. Ve tutbi'u li haydin esrihi misken. Ha, hayd baba, hayd eğer hayzdaysa kadın kendi avretin üzerine de misk vuracak. Lahye fiddin. Ve illa fenahve, onun gibi şey misk olmasa. Ve la yusennu tecdiduhu. Ve abdestte tecdid sünnettir. Cenabetlikte bile bir şey yoktur. Bi hilafil vudu. Ve yusennu en la yenkusa ma'ul vudu an muddin. Bak eski sahabe ne kadar müd bu kadar bu kadarla su tuta abdest alırlardı. Ma'ul vudu.
Velakin gusül an sa'an, dört kere. Sağ bile dört kere. Sahabe dört kere bile avuçla cenabetliğini kaldırıyorlardı. Bizimki bir girer, bilmem ton sular, bu caiz değildir. Ve la hadde lehu, haddi yoktur. Ve men bihi necis. Şimdi senin benden neces var. Yaksiluhu sümme yaktesil. Önce onu yıka, sonra banyo yapacak. Ve la tekfi lehuma gasletun. İkisine de aynı suyu kullanmak yeterli değildir. Keza fil vudu. Kultu el asah tekfihi. İmam Nevevi dedi, ben İmam Rafi'i gibi düşünmüyorum. Yeterlidir. Bir su hepsini temizliyorsa bu iş bitmiştir. Vallahu alem. Men ihtesele li cenabetin ve cumu'a hasala. Çok önemli bir nokta söyler. Adam cuma günü hem cuma için hem cenabet niyetini, ve cenabet farzdır, cuma için sünnettir, ikisi de olur. Bir su dökeceksin, iki niyet olur mu? Adam perşembe günü hem kazasını tutar hem de niyeti sünnet yerine getirmek, ikisi de hasala. Güzel değil midir? Evliya hadima hasala fakat niyete göredir birisi ise. Kultu İmam Nevevi sırası. Lev ahdese sümme ecneb. Adam önce küçük abdest, mesela abdestli gitti, sümme ecneb cenabet oldu. Ev aksuhu kefel guslu mezheben enne el esgar yedhulu tahtel ekber. Kaide budur. Vallahu alem. Yarın necaseti okuyacağız. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.